Şimdi bir başka izleyicimiz Covid'in en alevli döneminde sınav için çocuklarımızı okula nasıl yollayalım demiş. Gerçekten liseyle ilgili, ortaokulla ilgili bu yüz yüze sınav bir sıkıntıdır. Yetkililer herhalde ona bakacaktır. İlkokul yok. Oysa ilkokul bu konudaki muhtemelen en güvende olan yaş aralığını kapsıyor. Şimdi benim hikayemde Nazlı Yerebasmaz'ın Van Gevaş'ta çocukların eğitim için fedakarlıklarını anlattığı o habere geldik.
Ve y tam sayılar kümesinin birer elemanı ise x ve y'nin toplamı da tam sayılar kümesinin elemanı olur. Bu özelliğe toplama işleminin kapalılık özelliği denir.
Köyümüze yaklaşık 2 kilometre olan bu dağ eteğinde derslerimizi görmeye geliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi kendimize küçük bir barınak inşa edip gelip burada derslerimize girmeye çalışıyoruz.
Okullar koronavirüs riski nedeniyle çocuklar bir arada olmasın, sıcak evlerinde uzaktan eğitime erişsinler diye kapatıldı. Van Gevaşlı çocuklarsa evlerinden çok uzağa gitmek zorunda. Soğukta, yağmur kış demeden çamurlu yollardan saatlerce yürüyerek kurdukları bu küçük barakaya ulaşıyorlar. Tıpkı aynı ilçede dağ tepe dolaşıp televizyonu çalıştırmaya çalışanların öyküsünün anlatıldığı Vizontele filminde olduğu gibi. 50 yılda değişen bir şey olmadığının kanıtı aslında bu baraka. Bu kez çocuklar eğitim için dağ tepe internet aradı. Buldukları yere de bir baraka yaptılar.
Çok uzak, kendimize böyle bir çadır yaptık buraya. Malum kış da geliyor, her gün gelemeyeceğiz.
Üstü naylonla örtülü küçük bir baraka. İçinde bir tahta, tahtanın üstünde iki minder, önünde küçük bir soba. Kayalar Mahallesi çocuklarının yeni okulu burası. Köyde internet yok, sadece o noktada çekiyor. Canlı derse girebilmek için her gün bu barakaya yürüyorlar. Kimi içeride, kimi dışındaki küçük tepeciğin üstünde ders dinlemeye çabalıyorlar.
Biz şu an bulunduğumuz yerde uzaktan eğitim değil, eğitime çok uzak bir yerde yaşıyoruz.
Şimdiye kadar böyle idare ettiler ama kar yağmasın diye de dua ediyorlar bir yandan. Çünkü bu kez o barakaya bile ulaşımları zor olacak.
Malum burası doğu şartları da etkili oluyor. Kar, fırtına gibi unsurlar.
Elimizdeki telefonlar bizim değil, anne babalarımızın. Onlar da merkeze gittiklerinde canlı derse katılacak artık hiçbir imkanımız kalmıyor.
Ailelerimizin telefonlarını alıp buralara kadar geliyoruz. Çünkü başka teknolojik aletimiz yok.
Bilgisayarları, tabletleri zaten yok. Telefonlar da anne babalarının. Onlar da evde değilse yardımlaşma giriyor devreye. Bir küçük ekrandan 3 kişi dersi izleyip bir yandan da not almaya çalışıyorlar. İlkokuldan lise çağına kadar bir köyün çocukları yokluk ve zorluk içinde eğitimlerine devam ediyor. O baraka eğitimdeki eşitsizliğin de en net fotoğrafı aslında.
İnternet çekmiyor, şebeke bile bazen gidiyor, hocalarımızla iletişime geçemiyoruz.
Bizim de hayalimiz var. Bizim hayalimiz bu şartlar altında nasıl gerçekleşecek?